I've ever seen. So it would seem.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda Orkun da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 170 elmas yaptım. 52'ye geldim Brawl Pass'ta. Bugün Brawl Pass'ı alacağım. Ve gördüğünüz gibi ben Surge de çıkardım. Ben ne kadar ballıysam artık. Bal dökmüşsünler yalasın beni. <laughs> Bal döksünler yalasın beni ne ya.
Aynı anda alak.
Şimdi ya daha demin alacaktık.
Hazır mısınız?
Orkun az kalsın şu 30 elmaslık şeye para verecekti benim hesapta.
Yanlışlıkla
Evet, hey, hoyt hoyt hoyt. Ben alacağım. Bak Orkun Brawl Pass'ın açılma animasyonunu bilmiyormuş la, bırak.
<laughs> basamadım.
Alamadı.
Ya!
Aa dur tamam. Yavaş yavaş. Yanlış bir şeye basacağız.
Aa,
Aa bak Brawl Pass açıldı, bak Brawl Pass, Brawl Pass.
oğlum Brawl Pass. İlk defa arkadaşımda Brawl Pass var. Direkt Lulu zeti direkt Lulu.
Lou'yu alacağım da dur. Arkadaşlar kaydı sağlam alalım.
Ah. Pırasacım geldi.
<laughs> Pırasacı geldi.
Enes Avcı, Enes Avcı, pırasacım. Benim pırasacım.
Pırasa pırasa patates biber patlıcan.
Lou'yu alıyoruz. Aa, Lou çıktı. Lou çıktı. Aa, montajlar.
Ne lan?
Montajlar.
Çıldır. <laughs> Al bizi.
Montajlar.
Bak kromatik savaşçı 4'te 4. Ağla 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 ağla.
Oğlum kromatik savaşların arkası böyle miydi?
Ha, hepsi var bende kromatik savaşların. Sana bir kere bile kromatik çıkmadığı için bilemezsin.
En başa al, en başa, en başa.
Hepsini toplayacağız ödüllerini.
İlk kutuyu ben açabilir miyim?
Bu ne lan maşallah. Aa Belboylar. Bununla da oynayacağım. Alkış.
Hepsiyle bir yer oynayalım göstermek için.
Aha tamam. Ha. <laughs> Oynayacağız.
Tamam oynayalım.
Aha mega kutu.
Ben tıklıyorum.
6. Oğlum hiç sevinme, bana 7 yazdım mega kutudan 2 tane aksesuar çıktı. Hızlı basma.
Hayır hayır, karakter karakter net karakter.
Al işte.
Hangi aksesuar?
8 bit galiba aynen. Piksellerden anladım.
Hadi.
İyi 100 altın.
Bir sonraki mega kutuyu ben açacağım.
Büyük kutu. Oo, hiçbir şey çıkmıyor.
Bir karakter maxlarız artık. Rozet paketi çok güzel. Ben çok seviyorum.
Rozet paketleri de veriyor bir sürü. Oo. Oha Barley'in şeye bak. Kırmızı olmuş gözler. Koltuğu maxlıyorum bu arada. Koltuğa vereceğim. Hatta koltuğa daha fazla veririm. O yüzden Jessie'ye vereceğim. Jessie de maxladım.
Benim koltuğum max çok güzel. Aksesuarı mükemmel koltuğun.
Ya da koltuğa vereyim gitsin işte.
Sende koltuğun aksesuarı var mı?
Yok.
İkinci. Çok güzel.
Maga be.
Piper gibi sniper atıyor.
Bu arada koltuğu maxlasam bile param yetmiyor da kutulardan çıkar herhalde para diyeceğim. Sonuç.
Bu mega kutuyu ben açacağım.
Aynen.
Dur.
Aç. Yavaş yavaş aç.
Dondu. Ah be. Hep ben açtığımda 5 çıkıyor.
<laughs> Oha 68 tane verdi Lou'ya. Direkt seviye atlatıyor.
Çıkması gerekmiyor mu Colt? Bakın. Max diyoruz koltuğu.
Ya oğlum koltuğu vermeyeyim. 50 tane falan gelince koltuğu vereceğim. Çünkü Jess.
Tam ver şeyi.
Did you? Koltuğu ben kutudan maxlayacağım herhalde ha.
O Lou'yu da aldık. Oh mis. Yeni rozet.
Yiii, onun rozetleri.
Lu'nun rozetleri çok güzel bu. Oh!
Oha! Ne çıldırıyorsun oğlum? Nani lan bu destansı. Kapağımı da yapıştırırım. <laughs>
Oh! 31.
Arkadaşlar Orkun sende daha nani yok diye hava atıyordu bana. Artık bütün destanslar tamamlandı.
Ya nasıl çık? Ya yürü git lan arkadaşlar, bal akıyor.
<laughs>
Bal akıyor.
Gale'la Surge'de destansı onlar da var.
Ya bal akıyor, bal akıyor.
Mega kutu açıyorum.
Ya bal akıyor abi.
Ya oğlum
Karakter çıkarma animasyonunu özlemişim lan.
bir tane karakter çıkardım.
Bir yıldır görmüyorum karakter.
Bir tane, bir tane, bir tane. O da Nani zaten. Destansı be.
Gerizekalı ben Edgar geldiğinden beri karakter çıkaramıyorum. Edgar'ı sayma hatta.
Oh. Yine 100 tane veriyor ya.
Edgar'ı sayma hatta, karakter çıkaramıyorum ben.
Jesse'yi de maxladım yalnız. Colt'la Jesse max birader.
Diğer mega kutu bende.
Ay emojiye bak destansı.
Diğer mega kutu bende. Diğer mega kutu bende.
Tamam lan sus. Aa Byron seviye attı biliyorum. Nice.
Yine bir şey çıktı sandım.
Aa Colt maxlanıyordu ya. Küçücük bir şey kaldı Colt'un maxlanması.
200.
200 Jesse max.
Jesse'ye verme bence. Ver. Mega kutu bende. Hazır mısın? Hazır mısın?
Jesse'yi maxladım şimdi Colt'u maxlayacağım.
Crow için hazır mısın? Crow. Crow için hazır mısın?
Hazırım.
Kasta çıkmayacak.
Vay babanın gemiyi. Yavaş yavaş açıyoruz. <laughs>
Çıkarsa iflas ediyorum. Siliyorum Brawl Stars hesabımı. Çekiliş aşağıda bulursunuz.
Ya oğlum aksesuar yıldız gücü verecek. Aa bak.
El Primo.
El Primo'nun bende daha güzel aksesuarı var. Meteor daha iyi.
Bende ikisi de var. Oğlum onu bunu geç. Aksesuar da iyidir lan. Hayır. Şey emojisi at. Lu emojisi at.
Lou aldım. Lou.
Lu emojisi at. Nerede Lu'nun? <laughs> Nani ya nani çıktı?
Çıldırtalım şunu. Açalım. Bir de düşünsene kayıtta değilmişiz.
Kutuların hepsini açayım mı diyor.
Usar mı diyor. Hadi devam edelim. Abi Nani'yi ben kasabilir miyim?
Kas birader.
Vereceğim mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Çınar da selam verecekmiş. Hadi bir ya tamam veririm de sana hesabı kasmak istediğini kasarsın işte.
Yaşasın arkadaşlar, ben de ünlüyüm.
Bu arada bayağı jeton katlayıcı oldu.
Bu kutu kutular lan.
Aa Colt'la başlasam. Colt'la Jesse'yi maxladım diyorum.
Sırada ben geliyorum. Değil mi?
<coughs> Dur lan.
Ben de geliyorum. Bekle orada. Bir arkadaş çekeyim bu Kerem'i sörcülü hesaba geçeceğim.
Colt ve Jesse maxlandı dedim. Bir sürü yeni şey çıktı lan. Paraya bak, zengin oldum. Dur Colt'un maxlıyorum, Jesse'yim şimdi.
Koltuğum asla. Kolt çok daha iyi.
Okey.
İki yıldız gücü de bende var. Çok iyi.
İkisini de maxlayabiliyorum galiba.
1250 1250.
2800 para var.
Baklıyorsun. Çünkü 1600 yapıyor.
<laughs> Nasıl güldüm lan öyle?
1500 1600 yapıyor.
Colt'u bulamıyorum.
1600 1500 yapıyor.
15 rütbede Colt'u maxladım. Vay babanın gemiyi. Jesse nerede?
Koltuğun sende ikinci aksesuarı var mı? Bende Jesse'nin bir tane skin'i var. Çok güzel. Lan ikinci aksesuarı çok iyi. Niye kullanmıyorsun? Varmış.
15 rütbe max. Selam arkadaşlar, selam arkadaşlar demiş.
SJ SJ yazdım. Kerem ID ver.
Ses.
Kerem ID, Kerem ID.
Ya tamam vereceğim, bekle. Ya ana hesabına girsene ya.
Hayır hayır, bunu da oynayacağım. Söz ver. Evet arkadaşlar.
Dur tamam.
Kerem abi, Kerem abi. ID'ni göster.
Al yaz ID'yi. Arkadaşlar bir saniye, şimdi burada Orkun ID yazacak, takıma gelecek. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Colt'la şeyi de maxladım.
Kuzenimin hesabı ama ortak.
Unuttum adını. Aa Brawl Pass özel görevler açıldı. Hayvan gibi kasabileceğim.
Aa doğru.
Neyse de şimdi bu oynayacağım.
Bu arada herkes en tatlı karakter Lou diyor ama bence en tatlı karakter hala Spike.
Bas bas. Surge Spike.
Bence sence?
Sesi yok. Maga be. Şunları basıyorum oğlum ben.
Bence en tatlısı hala Spike.
Hı.
Bazıları Lou diyor. Kerem abi.
Savaş topu açalım lan.
Hayır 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 kanka, elmas kapmaca görevlerim var.
İyi tamam, görevi varmış. Görevim vardı, anlar o. Benim bir tane daha yeni çıkmış bir şeyim var. Biz başka ne çıkarmıştık? Ha doğru, 8 bitin şeyi. Hayya.
Dur dur dur. Emojilerini dizeceğim.
Oha, maxlamış bu şeyi, Colette'i. Colette'yi. Şey mi aldı? Brawl Pass mi aldı o?
Hayır. Aa, bu niye böyle oldu ya? Arkadaşlar video 5 dakika oldu. Biz maça başlayalım.
Birkaç el oynayalım.
Neyse. Emojiler. Oğlum bir sürü emoji var. Horon tepeceğim şimdi, vay be. Şimdi mutlu emoji olsun bu. Mutlu olduğumda bunu atarım. Şu kızgın şeyi zaten çok seksiymiş. Bir de bu olsun. Hatta okey mi yapsam?
Evet.
Şimdi de buraya da şu destansıyı koyayım diyeceğim de üzgün emojim nerede diyeceğim. Üzgün emoji bu zaten, okey.
Hangi görevlerim varmış benim? Benim hangi görevlerim var? 16 puan hasar ver, 8000 puan iyileş. Ben de oynarım 1.50 o diyor.
Ben de oynarım ha Louis'i bir el demiş. Hazır verelim. Ne diyor?
Buraya yazacağım ama atmayacağım.
Ah, neredesin? Hangi savaşçı seçeyim demiş. Colette almasın oğlum. Colette çok yüksek bunun. Oğlum her şeyini 20 rütbe yapmış Çınar'da.
Bak. Search kasarım. Şeylere dikkat et, bebek olmak için ya.
Evet arkadaşlar, Orkun arkadan diyor ki hesabını bana ver, ben kasacağım sonra.
Hayır. <laughs> Şaka şaka. Zaten benim... Ya kes ya. Kesin yok he. Diyene bak. Aa harbi bu çocuk 25 karakter lan.
Evet. Ama hepsinin kupalarına bak.
Hepsi 20 rütbe. Benim eski hesabım aynı.
İstanbul'da ne yazmış lan?
Hadi hazır ver acil.
Hediye talonu mu? Ya oğlum hangi etkinliği açtığını görmemiştim, hazır verdim. Neyse.
Abi ya. Neyse.
Kanka bu kalp çok güzel. Şu el bitsin sağlama alacağım.
Lan benim hediye alanında benim görevim vardı diğer hesapta.
Allah. İlk defa Lou ile oynuyorum.
Baya hasar verme.
Lou'nu vuruyorum. Bu arada Kral Lou'yu alır mıyım sence?
Alırsın, çok güzel. Bak karşıda bak.
Oğlum ayı gibi kasacağım zaten. Nani de çıktı artık. Zaten bak benim Surge'üm Surge çıktı. Mr. P çıktı. Byron çıktı. Edgar aldım. Ondan sonra onu bunu şunu şunu aldım.
Çok iyi. Dondur dondur dondur. Tamam gelemeyecek o bir saat. Kerem topu gönder, topu gönder.
Dur.
Aa, kaleye geri gitmiş.
Bizim hediye kutusu.
Yani ben bu bütün karakterlerimi kasınca zaten gelirim 70'e kadar.
Ama kanka bence ultisi o kadar güzel değil Lu'nun.
Aynen, ultisi o kadar güzel değil de normal vuruşları seksinin önde gideni.
İyileşebilirsiniz buradan arkadaşlar.
Duvarı kırdı, çok seksi mi yaptı kötü mü yaptı anlamadım da bu geliyor.
Lan tam hediyeyi alıyordum, adam şey yaptı.
Aa! Vur şuna, hediyemizi götürüyor.
Duvar koydu. Tam onların hediyesini alıyordum, duvar koydu it. Koruyorum ben de. Hediye bende, bizim hediye.
Lou ile attığım ilk elde de yenilmem.
Sıfır kupasın. Eksi yemeyeceksin, merak etme.
<laughs> Çok mutluyum.
Kerem al sana hediye.
Ver bana hediye. Krallığı var bu arada karşıda.
Evet. Dedim ya sana, duymadın mı?
Yeni duydum. Aa!
Yeni duydum ne ki, yeni söylemedim. Ya abi yeter, çok kanser bu Sprout. Tam hediyeyi alacağım, ulti atıyor.
Allah belanı versin senin kral bu.
Ya tam onların hediyeyi almıştım.
Neyse kaydı sağlama alıyorum.
Selamlar.
Arkadaşlar kaydı sağlama aldım. Şimdi bir elden hani atacağım. Oksa ağacı mi çıktı? Oğlum bu ne? Kerem bir de sende bütün kromatikler var. Bende bir bok yok demişti. Şeyde de Colette efsaneviyken çıkarmıştı. O zaman hemen şöyle yapalım.
<laughs> Plan başarılı arkadaşlar. Şimdi Orkun'a, oha, karşıda birinde aa, ismini renkli yap.
Amber. Aynen. Brawl Pass aldım diye ismimi şey yapabiliyorum.
Karşıda çünkü renkli birini gördüm. İsim Amber renkli karşıdaki.
BP'si var. Allah.
Sende yok mu lan mal?
Var la.
Kanka sen Edgar alsana diğer el. Ya da Çınar alsın. Çınar Edgar alsın diğer el. Söyle ona.
Ya hak. Çınar'ın Edgar'ı hayvan gibi kasılmış. Çınar Edgar'ı daha ilk aldığında 20 rütbe yaptı direkt alır almaz. Bir seviyede.
Kanka ne yapayım, ben mi alayım? Benim görevim var. Ben oynuyorum.
Pem burada bir boka yaramaz ki. Hayır tamam, savunmak anlamında işe yarar da Pem'le sen hiç şeyi alamazsın, hediyeyi. Ah.
Alırım da. Görev yapıyorum kanka. Bana vurulabileceğin yerden canı çektim. Seni kesince görevim var çünkü.
Aa, ilk defa Nani'nin ultisini kullanıyorum. Zaminom.
Kanka çok zor.
Hamenom.
Lan hediyeyi alacak.
Interino. Amenom. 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 Amenom.
Ben bir dahaki el Edgar alayım.
Ben vallahi hiç üzülmüyorum.
Zaten sıfır kupasını al.
Ha, tek hesaplaşma.
Ben de çok değilim ki.
Bu arada ben tek hesaplaşmada kasacağım.
Tamam. Çıkacağım mı tek ondan?
Aha.
Tamam ben de çıkıyorum.
Tek hesaplaşmada kasacağım.
Çıkayım ya da siz ikiniz kasın. Arkadaşlar videoya devam ediyorum.
Çıldırdı Orkan.
Ah lan lan Mike lan durdurdun mu videoyu?
Hayır.
Durdur. Bir şey diyeceğim.
Niye?
Önemli.
Sonra.
Videodakilerin duymaması lazım. Bundan sonra yorumlarda gelecek ne diyor acaba? Durdurdun mu? Durdurdun mu?
Ya hayır dur ya.
Lan oğlum saat kaç? 3. Bu dediğim şeyi yapmamız için 1,5 saatimiz var.
Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Şöyle Lou'yla çıkış yapacağım. Lou bu sürü karakterim de max oldu ha, şaka maka. Şaka maka motherfucker.
Abi 38 karakter oldu ya.
Evet arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bye bye. Orkun sen de çıkış yap.
Bye bye.
Tamam.